6 Şubat'ta meydana gelen asrın felaketi sonrası Kahramanmaraş ve ilçelerinde devam eden çalışmaların yanı sıra Türkoğlu ilçesinde de devam eden köy konutları hızla yükseliyor. Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, ilçeye bağlı Kırmakaya Mahallesi'nde devam eden köy konutlarında incelemelerde bulundu.
Bahçeler şöyle minimum parsel olarak 400 metrekare olacak diye bir yönetmelik çıktı ama hani sığdığı kadarının şeyine bakıyoruz hani şu anki durumda.
Ortak mı yoksa? Hı.
Genelde 400 metrekare oluyor. Binanın
Başkan Okumuş, burada müjde vererek köy konutlarının kış ayı gelmeden etap etap bitirileceğini söyledi.
Şu anda Kırmakaya mahallemizdeyiz. Biliyorsunuz 7 ay önce asrın felaketinde 44 mahallemizde etkilenmişti. Şu anda yaraları sarma dönemi. Kıştan önce evlerin bitirilmesi için yoğun şekilde Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve TOKİ çalışmalara devam ediyor. Müjdemiz Kırmakaya mahallemiz inşallah müteahhit İbrahim Bey'den de aldığımız sevindirici haberle beraber inşallah kıştan önce Kırmakayalı depremzedelerimizi buraya yerleştireceğiz. Tabii sevindirici olan Orçan bölgesinde Doluca mahallemiz, Yolderesi Mahallesi, Kırmakaya Mahallesi, Yeşilyöre Mahallesi, Önsenhopuru, Hopurlu Mahallesi ve Türkoğlu'na yakın Küçük İmalı, Kızıleniş, Büyük İmalı, Ceceli ve Yeşilyurt. Yaklaşık 18 tane mahalle şu anda bu müteahhit arkadaşımız tarafından hızlı bir şekilde yapılıyor. Biz gayet memnunuz. Evler 130-135 metrekare civarında, neti ortalama 105-110 metrekare civarında, yalıtımlı. Çatılar yine yalıtımlı taş üründen 3+1 şeklinde yapılıyor. Yeteri kadar da bahçesi var. Yani sebze ve meyvelerini de yetiştirebilecekleri. Aslında butik bir köy, bir arada yaşama için güzel bir mahalle. Vaziyet planı çok harika. 3200 konut Türkoğlu'na yapılıyordu. Yaklaşık 650 tanesi de Kasım ayında Türkoğlu'ndaki depremzedelerimize inşallah kıştan önce verilecek. Devletimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk günden itibaren direktifleriyle beraber herkes sahada, müteahhitler sahada, belediyemiz, kaymakamlığımız, valimiz, bakanlık yetkilileri, Çevre Şehircilik Bakanlığımız. Yani şunu hemşehrilerim kesinlikle bilsinler. İlk günden itibaren nasıl samimi ve gayretli bir çalışma varsa şu anda hiçbir duraksama yok. Allah'ın izniyle kısa zaman içerisinde de bu konutlarımızı depremzedelerimizin hizmetine açacağız inşallah.